Merhaba değerli arkadaşlar. Evet, son dakika gelişmesiyle başladık yine. Bugün meb L G S iki bin yirmi yerleştirme sonuçları açıklandı. An itibariyle saat dokuz itibariyle açıklandı. Şu an canlı yayındayız. Arkadaşlar e, moralinizi bozmak istemem ama en böyle ilk gözüme çarpan doluluk oranları. Doluluk oranlarını paylaşmak istiyorum ama yani e, bu Anadolu Ajansı'nın e, böyle bir haberi yüzde yüz gözüküyor arkadaşlar. Yani fen, sosyal bilimler, Anadolu liseleri yüzde yüz doldu deniliyor. Fakat siz yine de nakil talebinde bulunabiliyorsunuz. Bunun nedenini de söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi e, şöyle bir durum söz konusu. Özel okula geçecekler olabilir, yer değiştirecekler olabilir. Bakın tekrar söylüyorum, hani bunu umut vermek için falan söylemiyorum ama bu bir haktır. Yani sonuna kadar kullanabilirsiniz. Nakil işlemleri yine bugün itibariyle başlıyor. on on dört Ağustos iki bin yirmide yerleştirmeye esas birinci nakil tercih başvuruları alınacak arkadaşlar. on on dört Ağustos aralığında alınacak. on yedi Ağustos'ta da birinci nakil işlemlerinin sonuçları açıklanmış olacak. Sonra ikinci nakil başlayacak on yedi yirmi bir Ağustos'ta ve yirmi dört Ağustos'ta da ikinci yerleştirme nakil sonuçları açıklanmış olacak. Bu arada hiç başvuruda bulunmayan arkadaşlarımız da nakil e, başvurusun, yani şöyle söyleyeyim, yani tekrar tercihte bulunabiliyorlar. Hiç mesela başvuruda bulunmasa bile nakilde başvuruda bulunabiliyor. E, bugün şöyle söyleyeyim, on Ağustos itibariyle nakil başvuruları da başladı. Ee, yerleştirme esas nakil tercih başvurularının alınması sürecinde özel öğretim kurumlarına kayıt ve nakil işlemleri de yapılabilecek arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor? İşte bu e, özel okullara geçecek olanlar olabilir. Özel okulların e, nakilleri oluyor vesaire arkadaşlar. Yani şu an bir nakil dönemine girdik. Yani özetle onu söylemek istiyorum. Artık bu nakil döneminde hani ne olur ne olmaz e, buna bakacaksınız. Umarım memnun olduğunuz sonuçları almışsınızdır. Hiç nakil talebinde de bulunmazsınız diyorum. Ama bulunacak arkadaşlar da olacağı için bunları e, özellikle paylaşıyorum arkadaşlar. E, bu da önemliydi. Bu arada e, boş kontenjana bakılmaksızın nakil talebinde bulunuyorsunuz. Yani hani hocam e, bunun boş kontenjanı yok ki. Ama e, boş alabilir arkadaşlar kontenjan. Az da olsa belki bir iki de olsa boşalma söz konusu olabilir kontenjanlarda. E, özel okula geçişler. Ya ben öyle düşünüyorum. Hani e, olur diye söylemiyorum bakın tekrar. E, bunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Yine elektronik ortamda yapılacak. Yalnız okul müdürlüğü tarafından bu nakil e, başvurularınızı onaylattırmanız da e, gerekiyor. Bunu da özellikle söylemek istiyorum. Yine her gruptan en fazla üç okul tercihinde bulunabileceksiniz. Ee, yerleştirme Bak burada arkadaşlar en fazla diyor. Hani isterseniz bir tane tercih yapın. O e, açıkçası öyle bir şey önemli değil. Yani o yok şu an burada. Zaten öyle bir şey olduğunda sistem size izin vermeyecektir. Okulunuz size söyleyecektir. Yine tekrar söylüyorum arkadaşlar. Ben tamamen e, bu gelişmelere bağlı olarak bu canlı yayını yapıyorum. Yine okulunuzdaki rehber öğretmenlerinizden, rehberlik uzmanlarından da mutlaka bilgi alın. E, mutlaka arkadaşlar onlardan da yardım, destek alın. E, nakil talebi e, de bulunabilirsiniz yani. Bunu da söylemek istiyorum. Ama şöyle baktığımızda e, doluluk oranları hakikaten e, yani doksan dokuz bile değil, yüzde yüz gözüküyor. Yani bu da e, bu yılın ayrı bir şeysi oldu. Bunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Sonuçları meb nokta gov nokta tr'den e, öğreneceksiniz. Sonuç nokta meb nokta gov nokta tr'den meb nokta gov nokta tr'ye girdiğinizde sonuçları arkadaşlar öğrenebiliyorsunuz. Ee, özetlemek gerekirse bugün e, L G S yerleştirme e, sonuçları açıklandı. Birinci yerleştirme sonuçları, öyle söyleyeyim size. Daha bunun nakil söz konusu. Ama tabii ki hani nakilde bulunacak arkadaşlar için söylüyoruz. İlk yerleştirme, birinci yerleştirme sonuçları böyle. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, Anadolu İmam Hatip liselerinde de e, yüzde doksan dokuz, bir saniye hemen ona bakmam gerekiyor. Yanlış bir bilgi de vermeyeyim. Çünkü orada hmm, evet, yüzde doksan dokuz nokta sekiz Anadolu İmam Hatip liselerinde de doluluk oranı. Mesleki liselerde, mesleki teknik liselerde e, onu da bakmak istiyorum ama evet. Ee, öğrencilerin yüzde doksan ikisi ilk üç tercihinden birine yerleşmiş gözüküyor. E, mesleki teknik Anadolu liselerinde yüzde doksan yedi doluluğa ulaşılmış gözüküyor arkadaşlar. E, ve fen, e, sosyal bilimler Anadolu liselerinde de yüzde yüz e, yerleşme söz konusu. Bu birinci adımda yüzde doksan iki öğrenci ilk üç tercihinden birine yerleşmiş gözüküyor. Bunları yine e, haber e, kaynaklarından takip edebilirsiniz. Ben tekrar söylüyorum, e, bu gelişmeleri sizlerle paylaşmak istedim. E, yorumlarda da mutlaka yazın arkadaşlar. Bilgim dahilinde e, cevaplamak isterim. E, elimden geldiğince ayrıca rehberlik öğretmenleriyle de irtibat halinde olduğumu bilmenizi isterim. Ama siz de mutlaka şey yapın çünkü hepinize yetişemiyorum. Bazen çok özel sorular geliyor. E, yani onları da cevaplandırmak gerçekten çok basit değil arkadaşlar. Yani hepsini, çünkü çok fazla böyle durumlarda çok fazla yorum akışı oluyor. Evet, e, ben bitiriyorum arkadaşlar. E, İnşallah hepiniz için hayırlısı selametlisi olmuştur diyelim. Ee, yine nakil talebinde bulunabileceğinizi de söyleyelim. Ee, bir dahaki canlı yayınlarda artık görüşür müyüz bilmiyorum. Ee, nakil sonuçları açıklandığında vesaire de. Ama e, sekizinci sınıf L G S, e, yani dokuza geçtiniz artık. E, Yani bu biraz veda gibi oluyor ama olsun, yine ara ara uğrarsınız diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada velilerden e, şunu, ya çoğu velimiz buna dikkat ediyor tabii ki ama e, sonuçlar ne olursa olsun, e, hayırlısı olsun. E, bazen insana şey geliyor böyle durumlarda, evet bazen ben de öyle tepkiler verebiliyorum arkadaşlar. Ya işte bu niye böyle oldu, bu şu niye böyle oldu. E, bunu şey için söylemiyorum, teselli için falan da söylemiyorum. Hani öyle arkadaşlar için söylemiyorum. Ama e, bazen bizim e, arkadaşlar yani böyle ya böyle hayırlısı mı olur ya dediğimiz şeyde de bazen öyle şeyler olabiliyor. Yani hayırlısı olabiliyor. O yüzden e, inşallah hayırlısı selametlisi olmuştur diyelim. Yine nakil işlemlerinde e, bugün itibariyle başladığını söyleyelim. Yine e okul üzerinden nakil işlemlerinizi yapacaksınız diyorum. E, artık bitiriyorum. E, bir dahaki e, videolarda ya da canlı yayınlarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.